Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Borsa Nefer. Yeni video, yeni analizle karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki bize desteklerinizi bu şekilde gösterebilirsiniz. Şimdi bununla alakalı video çekmeyi pek düşünmüyordum. Ama sizlerin beni yönlendirmesiyle ve talep olmasından sebep bununla alakalı video çekmek istedim ve hazırlık yaptım. Şimdi konumuz ne olacak? Bildiğiniz gibi dünyada etkisini gösteren ve Türkiye'de de 9 kişide belirtisi olduğu söylenilen eris varyantı olacak. Covid-19'dan sonra eris varyantı olacak. Şimdi tabii bu olunca sağlık sektöründe de böyle bir hareketlenmeler başladı. Şimdi biz çok fazla grafikleri sizleri boğmadan özellikle Covid-19 zamanındaki olan firmalar ne kadar düşmüş, ne kadar yükselmiş onları anlatacağım ama grafiklere çok boğmayacağım sizi. Ben burada zaten önemli notları aldım. Ve Covid-19 zamanında yani 2020 Mart ayında olmayıp daha sonra arz olan özellikle sağlık sektöründeki hisseler, firmalar, şirketler bu sektörde ne iş yapıyor ona bakacağız. Yani tanı kiti mi üretiyor, <laughs> yara bandı mı üretiyor? Bunlara bakacağız çünkü bunlar da önemli. Ve bu sektörde hisse arayan arkadaşlara eminim ki faydalı olacaktır. Şimdi ilk başta şunu söylemeliyim. Sağlık sektörünün FK'sı 37.22. Piyasa değeri, defter değeri ortalaması da 7.04. Bu çerçevede değerlendirmeniz gerekli. Şöyle sondan başlayalım. Şimdi sondan egepo var arkadaşlar en sonda. Hastane işletmesi yapıyor. 3 tane hastanenin işletmesini almış ve bunların işletmesini yapıyor. Ve çok fazla hakkında bir şey konuşmaya gerek yok aslında. Diğer hissemiz rtalb olacak. Şimdi rtalb zaten 2020 Mart'ta da vardı. Düşüş yapmayan belki de tek sağlık hissesiydi. Bütün diğer sağlık hisseleri Covid-19 13 Mart gibi çıktıydı. Yaklaşık %30, %40, %50 birazdan tek tek anlatınca göreceksiniz. Düşüşler <laughs> yaşamıştı. Ama Retalp'te bu durum olmadı. Direkt yükselişe başladı ve %2590'lara yakın yükseliş yapmış ki o zaman borsada olanlar bilirler. Her gün tavan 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 hareketleri vardı ve bu günlerce belki de haftalarca sürmüştü. En büyük tepkiyi rtalb vermişti. Şimdi sektöründeki en ucuz FK'ya da rtalb sahip. Ortalama sektörün FK'sı 37, Retalp'in FK'sı da 5.69. Piyasa değeri, defter değeri de 2.11 arkadaşlar. Ve şimdi rtalb bakalım. İnsan sağlığında kullanılan her türlü aşı, serum, antijen, moleküller, biyoloji ve genetik sahada kullanılan tanı kitleri, işte aradığımız bu. İthalat ve ihracatını yapıyormuş. Aklınızda olsun arkadaşlar. Bu sektörde hisse arayan arkadaşlar için. Grafik açıp bakmayacağım çünkü kafanızı yormak, gözünüzü yormak, sizleri yormak istemiyorum. Sadece önemli olanları alın. Önemli şeyler söylüyorum çünkü. Grafikler pek de önemli olmuyor <laughs> böyle süreçlerde aslında. Şimdi Deva'ya geldik. Ben notlarımdan bakacağım. Şimdi Deva'nın Bakalım. Deva %41 düşüş yapmış arkadaşlar Covid-19 zamanında. O zaman vardı bu firma. Bunun karşılığında çok seri bir şekilde %80 yükselişte tepki vermiş. Yani Covid çıktığı zaman %40'a yakın, 41'e yakın düşüşten sonra %80'e yakın birden yükseliş yapmış. Toplamda da %171'e yakın yükseliş yapmış o zaman da hafta olarak baktığımızda. Belki aradığınız hisse olabilir çünkü ilaçların ham maddesini üreten firma Deva'dır arkadaşlar, aklınızda olsun. FK'sı 8.22, sektör FK'sı 37, tekrar edeyim. Şimdi diğer hissemiz ecilc olacak, Eczacıbaşı. Şimdi ecilc ne yapmış arkadaşlar? Ecilc de bu haber çıktıktan sonra Covid-19 2020 Mart'ta çıktıktan sonra haberi %30 düşmüş. Sonra demiş ki ya ben sağlık sektöründeyim, yükselmem lazım ve %80'e yakın yükseliş yaşamış. Zaten ecza deposu biliyorsunuz, çok fazla hakkında bir şey konuşmaya gerek yok. Şimdi diğer hissemiz Lokman Hekim olacak. Ecilc'in FK'sı da 8.55. Piyasa değeri belki de en düşüklerden ki hatta en düşüğü 1.92. Şimdi diğer hissemiz Lokman Hekim olacak. Lokman Hekim'in FK'sı 11.11. Piyasa değeri, defter değeri de 4.13'müş. Çok fazla bir şey yok. Ürettiği bir şey yok. Sadece sağlık hizmetleri veriyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Diğer hissemiz ne olacak? Tabii ki Selçuk olacak. Selec olacak. Şimdi %40 düştükten sonra tekrardan %70 yükseliş yapmış. Bunda da ne var? Ecza deposu bildiğiniz gibi fazla bir üretimi ya da tedariği yok. Sadece tedariği yok derken sadece depo, eczanelere falan ilaç veriyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Şimdi Medical Park Select'in bu arada FK'sı 11.94'müş. Diğer hissemizde Medical Park olacak. Bildiğiniz gibi hastane arkadaşlar. Hastane işletmeciliği yapıyor. Sektör FK'sı 37 idi. Medical Park'ın da 13.59 FK'sı var. Ne kadar düşmüş? %45 düşmüş Covid zamanında. Ve bunun karşılığında da %132 tekrardan yükseliş yapmış. Yani şu şekilde göstereyim. Mesela bahsetmiş olduğum olay şu, aklınıza canlanması için. Covid zamanı şurada haber aldık. Burada sert düşüş gelmiş %45'e yakın. Daha sonraki süreçte de %132'lik yükseliş yapmış. Aklınızda olsun. Diğer hissemiz ne olacak? medtr olacak. Solunum sistemleri önemli olabilir. Tabi bu korona zamanında yoktu arkadaşlar. Bakın hemen şöyle grafiğini göstereyim. Özellikle tıbbi malzeme üretimi yapıyorlar. Tabi önemli yeri var sektörde. Ne zaman arz olmuş? Temmuz'da, 2021'in Temmuz'unda olmuş. Şimdi gelip baktığımızda Solunum sistemleri ve tıbbi ilaç ihracat, alım ve satımı yapıyormuş. Bu aradığınız hisse olabilir. Sektör ortalamasına göre 17.54 FK'sı varmış, aklınızda olsun. Şimdi diğer hissemiz ne olacak? Seykm olacak. Seykim'in sektör ortalamasına göre FK'sı 18'miş. Ne yapıyormuş? Tıbbi flasterler, ilk yardım bantları, yara örtüsü, <laughs> romatizma yakısı. Şimdi adam aslında çok da fazla bir şey üretmiyor, biliyor musunuz? Romatizma yakısı, ilk yardım bantları falan. Ama seykm <laughs> korona zamanında %40 düşmüş, %130'a yakın yükseliş yapmış. Tam olarak söyleyeyim %123'lük yükseliş. Yani seykm de yükselmiş korona zamanı. İşte burada manipüle olmuş. Sağlık sektöründe bu da gider diye bunu da arada gazlamışlar. Ama aklınızda olsun, sert tepki vermiş yukarı doğru. Diğer hissemiz genil olacak. Şimdi genil ilaç imalatı, bu da olabilir. İmalat kısmında var ilaçların ve sağlık ürünlerinin alım satım, ithalat ve ihracatında var. Şimdi genil baktığımızda FK'sına 21.56, piyasa değeri defter değeri de 7.47'ymiş. Şimdi diğer hissemiz Tınaztepe'ymiş. Tınaztepe'de çok fazla bir şey yok. Sadece özel sağlık hizmetleri veriyorlar. Sektör 22.82. Diğer hisselere göre biraz pahalı gözüküyor. Bir sonraki hissemiz Angen. Angen'de de pek fazla ilaç değil, daha çok cihaz ve yazılım ürünleri veriyor piyasaya. Genel itibariyle baktığımızda diğer hisselere göre pahalı gözüküyor. 24.65. Diğer hissemiz Türk İlaç olacak. Bunun hakkında çok fazla bilgi yok. Yani bilgi yoktan kasıt Türk İlaç Selçuk gibi ya da ecilc gibi arkadaşlar. Sektör ortalaması 37.22 FK'lı, Trilc'de 37.66 ki son zamanlarda ciddi yükseldi. İlaç ve serum AŞ olarak geçiyor. Sektör olarak biraz pahalı gözüküyor diğer hisselere göre. Ortalamaya baktığımızda. Şimdi şurada çanak varmış. Çanak hedefi de 19.77'ymiş. 18'lerden dönmüş. Hedefini görmüş diyebiliriz. Tabi bu süreçte 14 üzerinde kalması şu anlık yeterli. Düşen trend kırılımından sonra yaklaşık olarak zaten %68'e yakın yükseliş yapmış. Gelip bakalım iştirakleri var mı? Şirket bilgilerinden. Herhangi bir ortaklığı falan da yok. Çok fazla hakkında <laughs> haber de yok. Haber akışı da yok. Dediğim gibi bir sonraki hissemizde ocsm olacak. Oncesem aradığınız hisse olabilir. FK'sı çok yüksek. 284. Piyasa değeri, defter değeri 30.40. Yani buradaki hisselerin arasında en pahalısı. Ama şu var.
Oncesem ne üretiyor biliyor musunuz? Direkt covid-19 tanı kiti üretiyor. Grafikte de şöyle bir grafiği var. Burada çanak var. Çanak hedefini tamamladı olarak farz ediyorum. Yani öyle gözüküyor. Şimdi üçgen formasyonu yapıyor gibi gözüküyor. Az önce grafiğine bak diyelim. Çanak hedefinden sonra çanak hedefi görülmüş. Şimdi üçgene dönmüş. Önemli destek hattında gördüğünüz gibi şurada. Buradan tabi destek hattına da yakın. Burada özellikle 245'ler falan kırılırsa 240 alanı, bundan sonra yükselişler daha da sert olabilir. Şimdi sektör zaten sağlık sektöründe bunlar vardı. Yaklaşık 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 adet hisse varmış. Tabi burada göze çarpan direkt rtalb oluyor. Çünkü yaklaşık %2590'lara varan, 2600'lere varan yükseliş yapmıştı. Oncesem olabilir, Genil olabilir, medtr olabilir, Deva olabilir ve rtalb olabilir olarak gözüküyor. Çünkü rtalb baktığınız zaman güzel şeyler üretmiş. Az önce söylediğim gibi. Deva'ya baktığımızda ilacın ham maddesini üreten firma zaten. Aynı zamanda MedTR'ye baktığımızda bu hastalık zaten solunuma etki ettiği için solunum cihazları üretiyor. Bu da mantıklı. Oncesem'e baktığımızda pahalı evet. Ama covid-19 kit satışı yapıyor. Mesela seykm önemli bir üretim yoktu. Ama covid-19 zamanında ciddi bir şekilde yükseldi yara bandından ya da yakıdan. Ama bir şekilde gazla gittiler. Şimdi ocsm'de de hala aynısı olabilir. Bu sektörde hisse arayanlar için. Yani rüzgarı arkasına alabilir. Aynı zamanda genil olabilir. İlaç imalatında var dediğim gibi. Benim gözüme bunlar çarptı. Sizler de kendi araştırmalarınızı tabii ki yapın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.